Merhaba arkadaşlar, bu bizim kanalın ilk videosu olacak sanırsam. <clears throat> Evet, ilk videosu olacak. Biz üç arkadaş böyle korku temalı oyunlar oynayacağız. Sizi korku oyunları size sevdirme amacıyla oynayacağız. Bakalım ilk oyuncumuz Slender. İyi bildiğiniz gibi ilk oyunu. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi Slender uydurma bir şey. Forumlardan ne yapalım ne yapalım da bu insanları korkutalım diyen birkaç insancık böyle bir Slender olayı bulmuşlar. O yüzden hiç korkmaya gerek yok yani. Şimdi amaç 8 tane sayfayı toplayacağız. Bu Slender denilen arkadaşı da yakalanmadan. Ben de bu bölümü ilk defa oynuyorum. O yüzden hep birlikte göreceğiz. Slender'la başlamayacaktım aslında ama böyle nasip oldu. Daha doğrusu böyle oldu. Amnesia falan filan gelecek yani. Serilerini çekeceğim onun. Bu taşta var mıdır? Aa, var evet. Bir kağıt var, gördük mesela arkadaşlar. Şu kağıdı alalım mesela. Bakalım ne yazıyor. Help me. Kağıda yazan arkadaş yardıma ihtiyacı varmış arkadaşın. Biz de zaten Süpermen'iz, burada onu arıyoruz. Sesler yavaş yavaş başladı gördüğünüz gibi. Keklik gibi gidiyoruz vallahi anasını satayım. Allah! Şöyle karıncalandığı zaman arkadaşlar bilin ki Slender'ı görmeseniz de orada bir Slender var yani. Gerçi bir tane Slender var zaten ama videolardan izlediğim kadarıyla oynuyorum bu bölümü yani, hiç şey yapmadım, oynamadım. Orada bir kağıt var evet. Ne yazıyor? Don't look or take it takes falan filan çart çurt yazmış bir şeyler.
Aman tanrım. Aman tanrım, olamaz. En sevmediğim yerlerden biri burası. Daha doğrusu diyeceksiniz ki ilk oynayışına göre nasıl sevmediğin yerlerden biri oluyor. Videolardan aga. Videolardan. Çok trişka bir yer ya burası. Biraz koşsak mı ya bilmiyorum ama. Koşmak gerekiyor mu acaba? Bakmayacağım. Bakmayacağım oraya, bakmayacağım. Ya mal gibi baktım, evet. Şöyle. Bir yararı olur mu onu da bilmiyorum tabii de. Burada bir şey yok ya galiba. Burası zaten hayrına açılmış bir tuvalethane. Şimdi hatırlayamadım adını. Abi biz buradan nasıl çıkacağız? Şuradan çıkalım ya. Ananın amı be! Lan bir şey yokmuş. Slender sandım ya. Ben niye burada dönüp dolaşıyorum ya? Burada bir kağıt bulmam lazımdı ya. Bir sayfa bulmam lazımdı burada. Abi bu arkadaşın, Slender arkadaşın, Slender adlı arkadaşın bir huyu böyle etçük bütçük yerlerden bir anda çıkabilmek, fırlamak. Böyle bir huyu var. Kötü bir huy. Ulan geri dönüyoruz ama şimdi arkaya da bakamayız. Girdik bu yola, gidiyoruz aga. Kim bu boruyu koydu önümüze ya? Sağa döneceğiz şimdi, Slender çıkacak. O yüzden ben düz gideyim. Karıncalanma olursa bil ki Slender var. Yok. Evet, hadi bakalım. Karıncalanma yok, tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Koşayım biraz ya, o ne ya? Of, orada bir şeyler görüyorum ama ne onlar ya? Onlar ne la öyle? Dur bakayım. Bakayım bakayım, orada bir şey parlıyor. Ne öyle ya? Gidiyorum lan. Lan onlar ağaç şeyi miydi ya? Öf. Mal gibi gidiyoruz biz de ya. Hadi dostum. Bu kadar sıkıcı olmamıştın Slender ya. Çok sıkıcısın. Dım tıs, dım tıs, dım Of, çok sıktım be Slender ya. Oldu, ben gezim burada sabaha kadar gezim ya. Vallahi. Gezim burada sabaha kadar, sorun değil ya. Ne tarafa doğru gidiyorum onun? Geldiğim yere geri mi döndüm? Ne yaptım ya? Tık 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 tık. Mallaştık anasını satayım. Geldik. Tünele geldik, evet. Bolu tüneline giriyoruz. Burada bir kağıt olması lazım yani. Olması lazım. Olması lazım. Lazım ama yok. Böyle bir var. Var. Gördüm onu, gördüm. O bende. O bende. O kağıt bende. Okuyamadık ama gerek de yok. Şu yoldan gidelim ya, sorun yok. 3 tane kağıdımızı almışız. Karnımız aç değil. Yemek gerekmiyor. El freni, el fenerinin zaten pili full. Sabaha kadar gideriz kardeş. Yanlış mıyım yani? Böyle güzel bir gecede gidiyoruz işte. Daha bundan güzeli mi var ya? Ortama bak ya. Süper bir ortam var burada. Manzara, orman, çimenlik. Her şey var ya. Ne istiyorsanız var işte. Daha ne isteyelim ki yani? Evet. Kamyonda ne yazıyor acaba? Leave me alone. Beni yalnız bırak. Lan daha demin help me diyen adam şimdi yalnız mı kalmak istiyor yani? Lan çiti kim buraya koydu ya? Sağa mı döneceğiz şimdi? Şimdi bunu kesin göreceğiz, bu Slender'ı. Kesin göreceğiz. Görmedik, neyse. Güzel, geri dönüyoruz. Of be. Daraldım iyice ya. Bir de böyle oyunda arkadaşlar sabaha kadar yürümeniz lazım. Böyle yürüyoruz işte. Neyse ki arkadaşın kondisyonu iyi. Yine geldik buraya. Neredeydi bu ya? Şuraya bir gireyim bir daha. Ananın amı be! Bakma be, git be, siktir git be. Lan koşuyorum koşuyorum, sağ sol sağ sol sağ sol. Ananın gözü. Ay senin kafanı gözünü sikeyim ya.